Evet, bugün size değişik şeyler atma taktiği göstereceğim. Buraya gelin. Sonra emojilere basın. Sonra araya basın. Buradan T R O yazın. Troll face yazın. Sonra OK deyin. Emoji bulunamadı diyor. Bakın. Şurada bir yer var. Bak. Şurada bak. Şurada. Şurası bak. Şurası. Şurası. Şöyle gülen bir tane kağıda benzer bir şey var. Oraya bastığınızda bunlar çıkıyor. Zaten buradan bunları atabilirsiniz. Aşağı kaydırırsanız da farklı farklı şeyler çıkıyor bu sefer de yani. Mesela şöyle bir şey var. Attım mı? Evet. Burada Uno şeyi falan da var. Bayağı var yani. Bakarsınız mesela ben buraya şey yazayım. Ama emoji araya yazıyorsunuz. Ee, ne yazsak? Mesela bakın burada bir